Tulsa King'i izleyenler bilir. İzlemeyenler de o adamın tipini mutlaka görmüştür. Omuzlar dik, ses kalın, ben konuşursam biter tavrı. Dwight aslında tek bir karakter değil. Eski dünya erkeğinin yürüyen özeti. Bir zamanlar güç demek şuydu: Masaya sert bakarsın, herkes susar. Duygunu göstermezsin. Ben böyleyim dersin, konu kapanır. Dizi ne yapıyor? Bu adamı alıp günümüz dünyasının ortasına bırakıyor. Artık kamera var, sözleşme var, platformlar var. Mahalle pazarlığının yerini mail trafiği, arka sokak kurallarının yerini ise sözleşmeler almış. Dwight hala aynı yürüyüşle giriyor sahneye. Ama dünya çoktan tarz değiştirmiş. Ve biz onu izlerken bir yandan hayran oluyor, bir yandan da gülmeden duramıyoruz. Çünkü şunu görüyoruz. Güç tanımını güncellemeyen herkes yeni çağda yavaş yavaş karikatüre düşüyor. Etrafına bir bak. Hala her toplantıda sesini yükselterek saygı kazandığını zannedenler, ilişkide ben böyleyim deyip yıllardır tek satır değişmeyenler, sanki 90'ların aksiyon filminden çıkmış gibi davranan tipler, Tulsa King bu yüzden tokat gibi çarpıyor. Çünkü hepimizin hayatında bir Dwight var. Patron, baba, amca, abi, komşu. Ya da dürüst olalım. Belki de kendi içimizde hala küçük bir Dwight yaşıyor. Şimdi kendine şunu sor. Senin güç dediğin şey gerçekten bugünün dünyasında işe yarıyor mu? Yoksa siz hala siyah beyaz televizyonda 3 boyutlu sinemayı izlemeye mi çalışıyorsunuz?